Herkese merhaba gençler. Bugün psdver serisinin 8. bölümüyle karşınızdayım. Eğer ilk defa izliyorsanız size şunu belirtmek istiyorum. Bu PSD'ler şifreli ve şifre bu videonun herhangi bir kısmında saklı. Merak etmeyin, bulması çok zor değil. Size bir ipucu olarak videonun ortalarına veya sonlarına bakmanızı öneriyorum. Hani ipucu olarak. Gerekli fontların linki de aşağıda var. Size kurulumunu da göstereceğim zaten. İlk PSD'miz logoistadam anime.psd diye bir PSD'miz var. Bunu eskiden yapmıştım ve herkes neredeyse çok beğenmişti. O yüzden bunu sizlerle paylaşma kararı aldım. İlk olarak grup 1'i açıyorsunuz ve aşağıya geliyorsunuz ve burada grup 2 diye bir grup var. Burada da tekstlerimiz var. Aşağıdan verdiğim Coolvetica fontunu buradaki download tuşuna basıp indiriyorsunuz. Açılan RAR'da bu 4 dosyayı da tıklayıp yükle diyerek kuruyorsunuz ve fontumuz yüklenmiş oluyor. Artık bu T ikonlarına çift tıklayarak tekstimizi düzenleyebiliriz. Örneğin logoist'e çift tıklayalım ve buraya tamam deyip name yazalım. Hepsini küçük harflerle yazacaksınız. Bunları yapmadan önce şunları gizlemeyi unutmuşum. Şu göz ikonlarına basarak bu iki dosyayı gizleyin. Hatta silebilirsiniz, önemi yok. Şimdi gördüğünüz gibi biraz glitch efekti kalktı. Yani bozulma efekti kalktı. Biz onları sonradan tekrar yapacağız, merak etmeyin. Dediğim gibi çift tıklayıp buna enter diyerek name yazıyorsunuz. Buraya da here yazalım. Gördüğünüz gibi fontlar aynı değil. Şimdi size göstereceğim. Çift tıklıyorsunuz eğer sizde de böyle değişik font geldiyse ve buradan regular kısmını ilk başta herhangi bir tanesini seçiyorsunuz ve tekrardan regular'ı seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi düzeliyor. Bu ikisini CTRL ile seçip CTRL T ile ayarlama yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi hareket ettirebilirsiniz. Buradaki karakteri değiştirmek biraz karışık, o yüzden buna hiç girmeyin diyorum bence. Eğer Photoshop hakkında bilginiz varsa değiştirebilirsiniz. Sonra bu grubu tekrar gizliyorsunuz. Yani şuradaki ok işaretine basarak burayı azaltıyorsunuz ve gruba CTRL J yapıyorsunuz ve CTRL E yapıyorsunuz. Kopyaladığınız gruba CTRL E yapıyorsunuz. Sonra grup 1 kopya diye bir dosya geliyor. Çift tıklıyorsunuz buna. Buradaki kanallar kısmını B yazan yere tik atıyor. Tik vardır sizde. B yazan yere bir kere tıklıyorsunuz ve tiki kaldırıyorsunuz. Sonra tekrardan CTRL J yapıyorsunuz ve yine çift tıklıyorsunuz. Bu sefer B'ye tik atıp G'nin tikini kaldırıyorsunuz veya R yazan yerin tikini kaldırabilirsiniz. İsterseniz rengi değiştirmek için, hani glitch rengini değiştirmek için bunları yapabilirsiniz. Mesela R'nin rengini kaldırınca kırmızı ve mavi bir glitch efekti elde ediyoruz. Ama G'nin tikini kaldırınca yeşil ve mor bir glitch elde ediyoruz. Artık kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra dosya deyip farklı kaydet deyip PNG olarak bunu kaydedebilirsiniz kaydet tuşuna basarak. İkinci PSD'miz benim eski sayfamın ilk logosunun PSD'si ve gerçekten hoş bir logo. Bunu aslında 10. bölümde vermeyi düşünüyordum ama fazla bekletmek istemedim. Bu iki teksti yine aynı yöntemle çift tıklıyorsunuz ve değiştiriyorsunuz. Name, Büyük harflerle yazacaksınız ve here. CTRL T ile de bunu ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde aşağıdan verdiğim Lemon Milk fontunu da bu siteden kuruyorsunuz. Yine aynı şekilde download'a basıyorsunuz, kuruyorsunuz. Üçüncü PSD'miz GFX bir logo, yani baya bolca bir efekt var. Bol efekt sevenlere hoş bir logo olacak. Yine aynı şekilde buradaki textleri değiştireceksiniz. Çift tıklayalım name'e. Mesela burada name yazıyor. Siz değiştireceksiniz. Burada 4 var. İsterseniz bunu kapatabilirsiniz. Yani üçüncü bir kelimeniz yoksa bunu kapatabilirsiniz. Yine aynı şekilde buna çift tıklayarak da değiştirebilirsiniz. Logo for you diye bir logo oldu. Aslında güzel nickmiş lan. Alabilirsiniz ha. Nick güzel, bakın bunu kullanın. Logo for you, yani senin için logo anlamına geliyor. İsterseniz buradaki arka planları değiştirebilirsiniz. İşte efektlerle oynama yapabilirsiniz. Photoshop hakkında bilginiz varsa zaten bunların rengini değiştireceksiniz. Şimdi ben bunun rengini değiştirmeyi gösterirsem gerçekten video uzun olur ve çok karmaşık olur. Hani video uzun olmasından değil, hani uzun olsun tabii, bunu ben de isterim ama video çok karmaşık olur ve anlatamam. O yüzden siz en iyisi bir önceki psdver bölümüne bakın. Orada renk değiştirme var. Eğer bu video 250 veya 300 like alırsa psdver 9 gelecek. 250-300 fazla bir şey değil ya, yaparsınız bence. Daha fazla bu tür videoların devamı için aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.